Oze Gaming TR'den herkese merhaba arkadaşlar, Rockstar yepyeni bir videoda beraberiz ve bugün TeamSpeak 3'te bu TeamSpeak 3'ü nasıl Türkçe yapacağımızı, nasıl TS kuracağımızı, bu şekilli yazıları nasıl yapacağımızı ve şuradaki ikonları nasıl yapacağımızı göstereceğim. 4 tane şey göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size gördüğünüz gibi. Şimdi TS kurma arkadaşlar. TS kurmayı göstereceğim. Ondan sonra şekilli oda kurmayı göstereceğim. Sonra başka ne göstereceğim? Başka TS'yi Türkçe yapmayı göstereceğim. Ve son olarak da arkadaşlar şey göstereceğim. İkon yapma göstereceğim. Bakalım ne olacak. Böyle şeyler göstereceğim bilgilendirme videosu olarak. Şimdi ilk önce TS kuracağız arkadaşlar. TS kurmak için şuradaki hemen Google'ımıza tıklayalım. Bu Google arkadaşlar Free TSHOVH yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Ben size şu an girdiğim sayfanın şeyini atacağım arkadaşlar. Linkini atacağım, bu linki. Şuradaki linki. Şimdi burada eksiltin. Bu ilk size verdiğim linkte böyle bir sayfa gelecek arkadaşlar. Buradan şuradaki sign up'a basıyoruz kaydolmak için. Reklamı kapatalım. Display name, email address, password, bilmem ne bilmem neler var bunda, burada. Şimdi display name olarak Ziya, ben ne yapmak istiyorum? Ziya YLDZ yapayım. Bu arkadaşlar şey 1 yapayım. Olmuyor. Şimdi oldu mu? Oldu. Ziya YLDZ 04@hotmail.com 543 602 78 55 şifrem. Benim hesabıma da girebilirsiniz arkadaşlar. 543 602 78 55 tabi şey aklınızda kalırsa. Burada I am not robot diyorsunuz. Şuradaki kutucu işaretleyip create my account diyorsunuz İngilizce. Orada yükleniyor. Evet, gördüğünüz gibi girdik arkadaşlar. Burada sağ yukarıda Create My Server diye bir bölüm var. Buna tıklıyorsunuz hesabınıza girdikten sonra. Ve burada name falan geliyor gördüğünüz gibi. Ben bunun adını ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Ben bunun adını Bundan önce bir video daha çekmiştim. Bu arada telif hakkı yedi. O yüzden deneme yapmıştım onu. Burada deneme 1-2 yapalım. E-mail adres yazmaya aslında gerek yok ama ben yazacağım. İçimde kalır. Neyse. Hotmail.com yazdık. Sonra şuradaki name'e gelip enter'a basıyoruz. Deneme hakkı bitmemiştir inşallah. Evet, bitmemiş. Deneme hakkı diye bir şey var bunda da. Evet, gördüğünüz gibi TS'miz geldi arkadaşlar. Şimdi TS'yi kopyalıyoruz. Şuradan buraya sunucu adresi yazan yere tıklayıp bağlan diyoruz. Evet, burada yetki kodu var arkadaşlar. Buradaki token var gördüğünüz gibi. Buradaki token arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Buradaki token'ı kopyalıyoruz. Geliyoruz buraya yapıştırıyoruz. Ok diyoruz. Ve yetki kodu başarıyla kullanıldı diyor.
Sound resumed.
Ve aynı zamanda da gördüğünüz gibi server adminlik veriyor.
Microphone muted.
Şimdi TS'yi kurduk. O çok güzel. Harika. Şimdi bu şekilli yazıları, bu şekilli yazı olayını nasıl yapacağız? Hemen size onları göstermek istiyorum. Bu şöyle yapalım. Neyse, kapattım ben bunu. Google'u kapattım yanlışlıkla. Neyse. Açıldı gördüğünüz gibi şimdi sayfamız. Buraya Ts3 şekilli oda yazıları veya SS3 şekilli yazılar yazınca burada gördüğünüz gibi sekmeler var. Buradan herhangi birine tıklıyoruz. Ben buna bir tıklayacağım. Gördüğünüz gibi benim face'ime girdi bu arada. Gördüğünüz gibi yönetim vekilimiz, kurallarımız falan filan filan böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle burası. Mesela ne yapacağız? Bu şekilde yazılar yapmak için. Tamam, buradayız da bunları nasıl kendi TS'mize atacağız diyorsanız çok kolay arkadaşlar. Cidden çok kolay. Şimdi buradan hoş geldiniz diye bunu kopyalayalım. Buradan yapmıyoruz. Ben şimdi şunu şöyle yapacağım.
Channel edited.
Tamam. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buradaki herhangi birini şöyle bu şekilde kopyalıyoruz. Yani bu şekilde alıyoruz. Sağ tıklıyoruz, kopyala diyoruz. Buyurun, atıyorum. Sonra buradaki oda ilk deneme buraya adına koyduysanız var burada. Buradan space oluştur diyorsunuz. Ve buraya kopyalıyorsunuz. Sonra ok diyorsunuz.
Channel created.
Gördüğünüz gibi oldu. Bunu hemen ben şöyle yapacağım.
Channel edited.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesela aşağısında şöyle getirelim.
Şöyle deneme XP oluştur. Hop.
Channel created.
Gördüğünüz gibi hoş geldiniz sayfamız oldu. Şunu da yapalım isterseniz, bakın. Geliyorsunuz, kopyala, spc oluştur, enter.
Channel created.
Gördüğünüz gibi yaptı bunu. Sonra burada yönetim ekibimiz var. Denemek spc oluştur, enter.
Channel created.
Yönetim ekibimizi yaptı gördüğünüz gibi. Kurallarımız şöyle.
Channel created.
Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde şekilli odalarımızı hızlı hızlı yapıyoruz arkadaşlar.
Channel created.
Kastı hafiften. Çok gıcıma gitti bu olaya. Şöyle, şu şekilde.
Channel created.
Gördüğünüz gibi yapıyoruz yavaş yavaş. Ban listesi falan da var. Burada güzel güzel TS odaları,
Channel created.
hoşunuza gidebilecek yerler, odalar. Her şey yani güzel yani bu şekilli oda olayı.
Channel created.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şekilli oda yapmak böyle. Şuradan
Channel created.
ve son olarak da şu alt çizgiyi çizelim bari.
Channel created.
Gördüğünüz gibi buraları da yaptık.
Channel switch. Channel switched.
Bence güzel oldu yani. Şimdi ne kaldı geriye arkadaşlar? Bu şekilde oda yapmayı da gösterdim size. Geriye şu kaldı. İkon yapma ve Türkçe yapma kaldı.
Microphone activated.
İlk önce size ikon yapmayı göstereceğim.
Sound muted.
Şimdi burası Türkçe olacak. Siz de ilk Türkçe yapın ki daha rahat yapın benim yaptıklarımı. Buradan yetkilere basıyorsunuz. Buradan sunucu grupları diyorsunuz. Veya CTRL F1 yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi geldi bana tekrar. Buradan sağ tıklıyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Veya şuradaki şeye basıyorsunuz. Sonra buradan sunucu grubu adı. Atıyorum bunu altın tüp diye bir ben sunucu grubu yapmak istiyorum. Buradan ghost yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bu altın tüpe gelip şurada ikon yeri var. Buraya tıklıyorsunuz. Yükle diyorsunuz buradan. Nerede şeyse arkadaşlar. Hani neredeyse bu resimleriniz, buradan birini aç diyorsunuz. Buradan çift tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi altın tüp ikonumuz oluyor. Şuradan hatta bir ben ne yapayım biliyor musunuz? Kendime altın tüp ikonumu verdim. Gördüğünüz gibi artık burada altın tüp ikonum var. Internet Explorer niye açıldı? Neyse boşver. Gördüğünüz gibi burada altın tüp ikonum var artık benim. İkon yapma da böyleydi arkadaşlar. Şimdi Türkçe yapmaya gelelim. Türkçe yapmada ben şu TeamSpeak 3 şunu silmem lazım bir dakika. Sağ tıkla özellikler, dosya konumu.
Şuradan şunu silmem lazım. Tamamdır. Şimdi bununla işimiz var. Bu kalsın burada. Şimdilik buraya arkadaşlar ben size o indirme linkini atacağım bunun. Team TS3 Türkçe Yama indir yazıyorum ben buraya. Buradan ilk çıkan tam indire basıyoruz ve TeamSpeak 3 Türkçe Yama indir diyoruz. Gördüğünüz gibi indirdi bunu. Bunu hemen masa üstüne atalım. Bununla işimiz kalmadı artık. Şimdi gördüğünüz gibi buna çift tıklıyoruz hemen. Açıyoruz ve TeamSpeak 3 Client diye bir şey geldi. Sonra TeamSpeak'in kurulu olduğu yere geliyoruz. Buradan tam ekran ettim yanlışlıkla. Şuradaki dosyayı alıp buraya atıyoruz. Devam diyoruz. Buraya attı gördüğünüz gibi. Ondan sonra TS'yi kapı aç yapıyoruz. Ve şu seçenekler ayarlar ya da gördüğünüz gibi şuradan 6P yaparak buradan uygulama dil, buradan bunu Türkçe yapıyoruz. Ondan sonra tekrar açıyoruz. Açılsın. Gördüğünüz gibi artık TeamSpeak 3'ünüz Türkçe oluyor arkadaşlar. Ben Türkçe yapmasam da oluyor ama benimki Türkçe kalsın, önemli değil. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
We are back in this bitch, BE repertoire.
Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Holla back to my clique, I'm a rap superstar. Click, click in your face. Boom, everywhere we are. And we know what we do, what we do is heavy ma. Look, I talk about a BE record star, someone came paying gross. I like to welcome to my yard. Touchdown for my bitches, pink camouflage, military soldiers in the big Hummer cars. I'm sitting in the club to chill, look around. I smell beer, model chicks in the club, call 'em bitch with no fear, big booties and tits, sex style, underwear, hot paying G-string, fuck everyone and everywhere. That's the way how we party, call your crew, we be there. Baby Brown is the name, aka Bubble Whip. Do you know what I mean? Oriental Poison. Oriental Poison. Hey, hey, hey,